Baba, baba, lütfen bunu hızlıca bas, rekor kıracağım. Ben tuvalete gireceğim.
Ne rekoru kızım ya? Ne yapıyorsun sen, ben anlamadım ki. Buna mı basacağım sürekli?
Çok sıkıştım ya.
Ya arkadaşlar bir saatten beri basıyorum, bu ne oyunuymuş anlamadım ki ya. Kolum ağrıdı abi, çıldıracağım ya. Ah kızım ah, gene başıma iş açtın be Elif Duru be. Parmağım kırıldı.
Of, çok rahatladım. Alo, parkta mısınız? Beni bekleyin, hemen geliyorum.
Kızım ne yapıyorsun? Nerede kaldın? Hadi be. Şimdi basmasam 50 tane laf söyler.
Of ya, ne yoruldum ne de oyun oynadım. Çok güzel. Baba sen hala ne yapıyorsun? Mouse'la mı oynuyorsun?
Elif Duru ne yapayım kızım? Hala tuşa basıyorum. Benim bayılmam lazım.